Salak demiş. <laughs> Ben sana iki tane gemi gönderdim. Hadi birine kanmadın. İkinciye nasıl kanmadın?
Baba ayakkabın yandı. <laughs> Al bu senin ödülün ama gerçekten.
Seni buradan atacağım. Denize kadar git.
Oha o, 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 o kadar da değil. Deniz de bu evlerin arkasında. Ay ay. Ama gerçekten bu sene ödülün olabilir.
Don toplama.
Aa tut tut ya sen. Artık senin olduğu alanındır. Ya ben nasıl daha toplayacağım? Neyse toplarım.
Güneş tam çaptan vuruyor.
Ay bir daha sonra şeye ne zaman geleceğiz acaba?
İlker ne mangal yapılır burada be.
Yani
Ha, sonra da burayı da yakalım değil mi?
bir yakarız burayı. Of. Bize kuru yok. Bize kuru lazım.
Evet.
O kadar biliyorum. Daha yok.
Gülleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, şöyle baktı. Bence aklınca birine bir oynadı, bir oynadı, oynadı. Ben de de o kadar. Devam et abi.
Ben bilmiyorum.
Hayır hayır başka ta- şarkıyla.
Ulan baba ya.
Ha şey neydi bunlar? Lale.
Lale.
Lale. Ben laleyi tanımıyorum.
Aa elimi
Papatyayı tanıyorum ben.
şöyle saklanayım. Lan ah götümü şey bak.
Mangutanın arkasına saklanıyor.
Ha? Daha çok topladım. Çok çok oldu. Oğlum.
Tabii de böyle fotoğraf alalım.
I love you.
Böyle kalıyor bir tane taşın üstünde.
Hı.
Bir tane taşın üstünde böyle kalıyor.
Şey go, şey go. Şey, şey go.
Sonra geri geliyor. Di- Diyor o, bu oyunda omuz var sen niye geri çekiliyorsun diyor. Bir tane vuruyor. Sonra kavga çıkartıyor. Sonra bu bunu dövünce de- kaçıyor. Video çek. Salak demiş. <laughs> Ben sana iki tane gemi gönderdim. Hadi birine kanmadın. İkinciye nasıl kanmadın?
Baba ayakkabın yandı.
Aşkım doğu var ya komple kar içinde. Biz burada baksana. Laleler, papatyalar. Bahar geldi burada. Siboş otları kucakladı.
Nasıl ineceğim? Ben bilirim. Uçağı